Tavşancıklar oyun merkezinde. İyi seyirler. Ah, bugün de ne güzel bir gün. Herkes geliyor. Ee, sanırım gelecekler çünkü. Ee, herkes aradım geliyoruz diye. Bakalım gelecekler mi? Komşu biz geldik. Aa, geldiniz demek ki. Evet tabii ki de. Size dediğimiz her şey e, her şeye söz vereceğiz. Şöyle. Hadi çocuklar gelin. Anne. Kardeşim gidemiyor. Tamam. Hop. Komşu ne yapıyordun? İyiyim sen. Ben de iyiyim. Al sana hediye aldım. Ben de sana. Aa bakayım. Aa, burada hiçbir şey yok. Görünmez bir şey aldım ben. Aa, neyse. Ben de sana seninkini vereyim. Sen de seninkini aç hadi. Tamam açayım. Aa, yine görünmez bir şey. Evet. Anne, anne. Efendim çocuklar. Biz oyun alanına gitmek istiyoruz. Hadi gidin şurada zaten. Tamam hadi şimdi gidelim. Aa, bunlar da ne? Aa, harfi buldum. Gel hadi. Üf, geliyorum tamam. Gel. Ben bunu bineceğim. Oy. Bu çok eğlenceli. Aa, ne yapıyorsun? <laughs> Neyse. Ben şurada gezineceğim şöyle. Oy. Uçmak istiyorum ben. Hemen uçacağım. Oo, uçuyorum. Wow. Neredesin? Buradayım. Tamam. A harfini uçuralım. Wow.
A harfi hiç uçmadı neyse. Çocuklar. Çocuklar. Çocuklara sizi çağırıyorum iki saatten beri. Hadi oldu anneş. Çocuklar ya e, şimdi bizim işte canımız sıkıldı bizim. Oy, neyse. Ben şunu park edeyim, kızarlar şimdi. Hah, park ettim. Geldim. Neyse hadi hediyelerimizi şuraya koyayım bari. Çocuklar ha şurada balon görmüştük. Buraya gidebilirsiniz. Uçuyormuş duyduğuma göre. Bana görebilirse şimdi yemekteymiş. E, sonra birazdan gelecek. Siz gidersiniz. Tamam mı çocuklar? Tamam şimdi gidelim. Aa, çocuklar görevli. Neyse. Aa, çocuklar. Buraya mı gitmek ister, istediniz? Oy. Oy. Şu balon çok güzel. Bu uçuruyor herkesi. İsterseniz gidebilirsiniz. Oo. Ay balon gitti. Balon. Hadi. Çocuklar şimdi gelin bakalım, uçuracağım sizi. Tamam. Aa, sen de kimsin? Aa, merhaba. Ben de binebilir miyim? Tamam, ilk önce sen bin. Ya ama bizim de hakkımız var. Tamam tamam, ilk önce siz binin. Oley. Hadi uçacağım. Ay nerede balon ya? Ah. Arkadaşlar burada çok balon gözükmüyor, o yüzden şöyle.
Wow, uçuyorum. Ay. Ben de uçacağım. Wow. Oy. Hey, ben de. Wow. Oy, neyse. Wow, uçuyorum. Oy, düştüm ya. Neyse. Hep de düştük. Oh. Wow. Uçuyorum. Ay. Gelin bakalım çocuklar. Ah, geldik. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Çocuklar, e, şurada e, biz e, şu tarafta, ay pardon, şu tarafta şey vardı. E, orada bir tane e, araba göreceksiniz. Arabaya binebilirsiniz. Ben, o, ora, o arabanın sahibi benim. Gidebilirsiniz. Evet, gidelim. Gidelim, gidelim. Tamam, gidelim. Evet, gidelim. Wow. Şuradayım. Hadi gideceğim. İlk önce ben bineyim. Oley. Ya. Her zaman çift çift biniyor. İlk önce çift çift binmek zorunda değil. Hayır, ben zorundayım. Evet, her zaman çift çift biniyor. Ne yapalım? Çocuklar, o araba kimin? Şuradaki balonun sahibi nerede? Tamam çocuklar, tamam. Benim canım sıkıldı, ben gidiyorum. Tamam. Anne, bu şuradan oyuncak alabilir miyiz? Ay, ben şimdi gideyim. Annem çağırıyor benim. Bay bay çocuklar. Bay bay. Çocuklar hadi oyuncak alalım. Size şurada, şuradayım.
Aa anne çanta buldum. Şöyle çantamız. Anne ben çanta dur. Ben siz değilim sanırım, dur. Ben kimim? Aa benim annem bu değil. Anne ben bu çantayı almak istiyorum. Çok güzel, bakınsanıza. Tamam alalım. Ay ben değilim ya. Tamam alayım şöyle. Alalım. Aldım. Sen ne alacaksın? Ben şu yedi, ay ben şu tavşanı alacağım. Bakın çok şirin. Ben de tavşancığı aldım. Hı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkesi seviyoruz. Bay bay.